Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet Salih Emen kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Azat var. Kuzenim Azat. Azat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim. Teşekkürler. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta biraz kutu açılımı yapacağız. Belki de maçlar oynarız. Önce kupa yolundan başlayalım değil mi?
Evet. Zaten bir tane tek var.
Evet. Karakterimizi alalım bol. Bu mük bir karakter ama ha. Çok iyi. Dükkanda yeni bir şey olmuş ne? Dur. Boşmuş. Dur ben bir ilk savaş kutusu açayım, çıkmadı. Azat sıra sende, savaş kutusu aç. Yine çıkmadı. Ben bir savaş kutusu daha açıyorum. Çıkmadı. Bir savaş kutusu daha aç. Bir tane kaldı. Değil mi?
Evet, düşünüyorum.
Hı hı. Çıktı sandım ha. Bu da büyük kutuda şimdi. on yedi, on üç. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. yetmiş yedi altın verdi. altmış dokuz. Çıkmaz belki de.
Olabilir.
Çıkabilir. Çıkmadı. kırk altı. Çıkmadı be. Azat açıyor. Yumruk işe yaramadı. Çıkmadı. Kaç altın yazmıştı? Aa, seksen sekiz.
Çok iyi. Altın verdi.
Çıkmadı. Mega kutular tek kaldı. Bunu da açarsın. yüz on sekiz.
Son sıkı verdi.
Sen mi önce açıyorum ben, ben mi?
Sen aç.
Elmas kalmadı.
Bir tane elmas da vardı.
Onu yapmadık ki. Oldu. Geliyor.
Arkadaşlar karakter geliyor. Nani.
Nani. Nani. Nani de nani nani. Arkadaşlar dün de mega kutudan beş yazdı. üç karakter çıktı. El Primo, Nani, Frank. O hesabı da geçebilirim arkadaşlar. Şimdi Azat, sıra Azat'ta.
Kesin çıkmayacak. Şimdi çıktı.
Yani yüzde sıfır. Ya çıkma.
Çıkabilir. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Ben de bir maç atak.
Gel sık.
Çift hesaplaşma. Savaş topu yapayım mı?
Ben hesabımı değiştirip geliyorum.
Tamam. Daha değiştirsin. Başlıyoruz. Arkadaşlar Azat geldi. Bunu atıyoruz. Azat'ı davet ediyoruz.
Arkadaşlar bu Mehmet Salih'in hesabıdır.
Evet. Azat geldi arkadaşlar. Arkadaşlar isteği gönderdi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar profiline bakıyoruz. Bakamıyoruz. Baktık. Arkadaşlar bakın. El Primo Daryl. Yok, El Primo Nani Frank. Bunlar neyle oynadı?
sen dün oynadın ya bir yer.
He. Frank mi olacak?
Arkadaşlar bakın Frank. Bakın Nani. Vallahi beş yazdı ve çıktı.
El Primo da var.
El Primo da var.
Tamam, sen Frank olacaksın.
Ve El Primo'yu size gösterelim.
Jesse zaten
Jesse zaten bize çıktı kupa yolu.
kupa yolu.
Ve arkadaşlar Daryl çıktı.
Ne olacak?
Frankenstein.
Ol.
Hasar veriyor. Yani. Arkadaşlar bir kere atıp çıkacağız.
Ben pusuyorum ve geliyorum. Bir. Bunu da öldüreyim.
Aa, benim internet gitti, Allah kahretsin. Canı iki ile geliyor lan.
Öldü ama.
Helal olsun.
Adam mı?
Evet.
Adam.
Allah kahretsin. İzin vermedi.
Kötü ulti. Aa, ultisinde patladı.
Tek açtı öldüm ya.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Bum. Bum. Frank. İlk istersen gitseydi o mayınlarda patlasaydı.
İstemez.
Yok isteseydin. Oha, iki ulti bir de
Hadi atsana golü. Hadi.
atmadı.
Lan gerizekalı lan bizim arkadaş.
Ben hasar vermiyorum.
Vermiyor musun?
Veriyorum.
Ha.
Niye vermiyorum?
Yanlış anladım.
Hı, Azat öldü.
Çöp attı ya. Yok. Evet evet. Beril.
Uy, patladı bende bomba.
Çok iyi.
Öldür yani onları. Hı. Çok güzel attı valla. Yanından piu diye attı. Piu piu. Hı, hem ulti attım hem ben de patladım. Ulti attım ve patlat, patlayan ilk insanım ben. Aksesuarım çok iyi. Den. Bak yine ulti attım, yine patladım.
Niye bana atıyor musun ultiyi?
Hı, ben o kafa.
Ben getiririm sana ultiyle atarım.
E ver. Yo yo ver. Gitti gitti, atamayız.
Oğlum.
Çok güzel. Hı, atamam ki.
Nasıl atamazsın ya?
Herkes önümde. Bibi geldi.
Atardın yani.
Bibi. Bibi sayemde onları öldürdü.
Bir bir işe yaramıyor ki.
Canları yüzdü. Nasıl işe yaramıyor? Çok iyi işe. Aksesuarım bitti ya. Attım. Hani atmadı lan. Aa, bitirdim.
Ar- Arkadaşlar bitiriyoruz.
Yok. Bir oyun daha oynayalım.
Yok bitirelim.
Belki bu kutuyu da yaparız onun için.
Şey ver Bibi.
Nani.
Bibi.
Nani.
Bi.
Niye? Arkadaşlar bir kutumuz oldu. Biz bir maç attık, kazandık. Azat ikimiz birlikte açalım.
Yok sana.
Tamam. elli dört.
elli dört yazdı.
Çıkmadı.
Yani üç yazdı, elli dört altın verdi.
Evet.
Arkadaşlar videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar ee, kulübümüzü de gösterelim. Azat Ay Kulübü gelmeyi unutmayınız.
Şu üsttekiler hepsi bizim e, hesaplarımız.
Mesela bu benim hesabım. Bu da Azat'ın hesabı.
İsterseniz girebiliriz. Bir daha yorumlara yazın.
Kıdemli bedava arkadaşlar girerseniz. Böyle bir kulübümüz var. Arkadaşlar videomuz bu.
Ada Azat Ay.
Evet arkadaşlar videomuz burada sonlandırıldı. Bu tür videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoya beş like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.